Evet, şöyle tahta kesiyor. Ağaçları sabitlemek için dosyayı. Şimdi arsamıza gidip bunu sabitleyeceğiz orada. Şimdi dosyayı asmak için şöyle çamurlar içinde yürüyoruz. Allah, arabayla birazdan çamurlu çamurlu oturacağız. Karımızı asacağız. Her yer diken. Her yerimiz kanadı resmen var ya. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Karda, çamurda, dikenler içinde. Evet, komşularımızın evi.
Evet.
Astık. Şimdi görevimiz tamam.
Evet. Telefonumun kamerasına ne oldu bilmiyorum. Bulanık çekiyor. Yasin kuzenin düğünü var biliyorsunuz. Oraya gidiyoruz şimdi. Bugün kınası, bir hafta sonra da düğünü var. Şimdi ben yolda yemek için kendime peynir alacağım. Çünkü biraz acıktım. Biraz peynir yiyeyim. Anne, azık, anne bir şey istiyor mu? Yasin de böyle ciks oldu. Evet, ve ikimiz de kilo verdik arkadaşlar. O yüzden ikimiz de mutluyuz.
Evet.
Trafikteyiz.
Canlı yayındayız.
Saatlerimiz de 4.30.
Aynen.
Orada kaçta oluruz bilmem.
Yani 6.30'da falan geliriz.
5'te başlıyor kına.
Aynen 6.30'da falan geliriz. Maalesef biraz bayağı trafik var, bir de iş falan derken ancak hafta içi olduğu için geç geleceğiz biraz.
Arabamızı park edeceğiz. Saatlerimiz kaç saat? Saatlerimiz 6'yı gösteriyor.
Biraz, bakın bir saat geciktik kınaya ama. Neyse.
Kına 5'te başladı. Biz 6'da oradayız.
Evet.
Çünkü biraz yoğun bir trafik vardı. Ben zaten gün boyu çalıştım saat 4'e kadar. Ancak hazırlanıp evden çıkabildik. Evet, geldik. Tam işte doğru.
Galiba ya. İkinci buraydı değil mi?
Hı, böyle bir yerden geldik. Şurada park ettik biz.
Buz buz buralar.
Evet, kar yağdı bugün.
Evet.
Donduk. Evet, burası. Davet salonuna geldik. Gönül isterdi ki size tüm detaylarıyla göstereyim. Ama ancak toplumumuz halen sosyal medyaya karşı biraz ön yargılı. O sebeple çok küçük bir kısmını, gelinin giriş kısmını sizlerle paylaşacağım. Aslında kayınvalidemle kaşık havası oynadığım çok güzel bir detay vardı. Ancak arkada çok sayıda kişi gözüküyordu. Onlar rahatsız olabilir düşüncesiyle o kısmı kırptık. Yasin'in kuzeni bu şekilde giriş yaptı dansçılarla ve ben çok beğendim. Dansçılar da Slovakyalıydı ve çok cana yakın insanlardı. Bu şekilde kılıçla dans yapılıyor ve ben çok beğendim. Bu şekilde solo dansları da oldu. Yasin burada şakasına gözünü kapatıyorum tabii ki, öyle kıskandığım falan yok. Kayınvalidem dansçılarla bayağı bir içli dışlı oldu canlı yayın sayesinde.
Bu şekilde sonra tatlıları ve meyveleri yedik. Elimize kına yaktık. Kınayı gerçekten çok güzel karmışlar. Neyse bir sonraki gün artık gerçek yaşama döndüm, işime. Bu müşterim kaşları daha öncesinde yapılmış ve kıpkırmızı, başka bir yerde yapılmış. Üzerine benim çalışmam oldu. Bu da 5 hafta sonra iyileşmiş hali. Bu arada dudakları da benim işlemim ve iyileşmiş hali. Hanımefendi çok güzel görünüyor. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Zeynel abigile gidiyoruz. Bugün Nesibe abla davet veriyor kayınvalidemler için. Şimdi onlar beni arabada bekliyor. Ah ah! Kaynanam en öne oturmuş. Oğlunun yanına beni arkaya attılar. Şaka şaka.
Annem var yanımda benim.
Evet. Ama ben gidince kadar keyif yapacağım.
Bak. Bak bak.
Çocuğa bak, bir çocuğa da şey yapma bak ha.
Ege suyu aşağı.
Hollanda'ya geldik arkadaşlar.
Hoştan.
Bir tur attık burada bir alışveriş merkezinde. İlknur da bezini değiştiriyor.
Hoştancı
Çocuğun
Annem de üşüyor.
sanayı
ay vallahi bir soğuk inanamazsın.
Soğuk değil mi?
Evet.
yemişin lahanayı.
Çocuğun arabasını şey yap, ver telefonu bana. Çocuğun arabasını
Hı.
Kurban olurum sana
indir.
Dur, kamerayı çevir de.
canım, bir tanem.
Selam arkadaşlar. Geldik memlekete.
Nasıl gideceğiz biz buralardan yahu?
Ana bakayım.
Şimdi annem Türkiye'ye gitmeden dedi ki beni bir Zuidplein'e götürün. Zuidplein'i zaten Hollanda'dakiler biliyor. Küçük bir alışveriş merkezi. Annemlerin önceden oturduğu muhit burasıydı. Buraya da en çok oraya gidiliyordu değil mi?
Evet, her at yani tabii.
Kapalı kış aylarında.
Aynen öyle. Al.
Zuidplein'e gidip biraz böyle annem Türkiye için ıvır zıvır bir şeylere bakmak istiyor. Anne karşıya geçmemiz lazım. Merdiven çalışmıyor. Liftle gideceğiz.
Oo.
Yasin de hem canlı yayın yapıyor. Müptelası oldu canlı yayınlarımızın. Arkadaşlar biz canlı yayın yapıyoruz günlük. Takip edin orada. Bir gurbetçi nasıl yaşıyor gurbette görürsünüz. Bugün Nesibe ablagile davetliyiz dediğim gibi. Şimdi biraz gezip onlara doğru yola çıkacağız. Da engelli bireyleri, görmeyen kişileri çok iyi düşünmüş bir ülke. Bakın burada bekle yazıyor. Bir de bakın duymayan, görmeyenler için böyle ses, yani geçebilirsin. Çok güzel düşünmüşler. Yani burada yollar, bisiklet, yaya, işte engelli kişiler, her detay düşünülmüş. Gerçekten Hollanda çok iyi organize olmuş bir Avrupa ülkesi bu konuda. O yüzden biz de çok seviyoruz bu yönünü. Belçika o kadar değil.
Ah dostlar ah, şu evi yaptırsak da şu çeyizlerimi artık düzsem. Bu çeyiz olayı şaka maka da biz Yasin'le evimize daha bugüne kadar hiçbir şey seçip almadık. Bu yeni evimiz için çok hevesliyiz. Zaten bizi
Ev değil, villa. Unutma bunu. <laughs>
<laughs> Yasin. Yeni evimiz için heyecanlıyım. Bunlar da Avrupa'nın meşhur bıçakları, Solingen bıçak ve bu mağazada çok iyisi oluyor. Hep bu mağazadan alıyoruz. İsmi de Zeynos. Zeynos'tu değil mi bu?
Hı hı.
Kayınvalideme bardak hediye alacağım şimdi 2 tane. Çünkü onun bizden tek istediği hediye bardak. Her gün sabah içerken bizi anıyor. Şimdi bunları sarıyoruz. Böyle mağazada kendin sarıyorsun. Ödedim. Toplamda 5 euro 88 kuruş tuttu ikisi. Şu çok güzel. İçerisinde de şöyle Hollanda yazıyor. Çok güzel bir detay. Annem Hollanda'yı çok seviyor. Memleketi gibi görüyor. Çünkü sonuçta burada 40 sene yaşamış. O yüzden annem için Hollanda ayrı bir yere sahip. Ben de anneme şöyle bir hediye aldım. Bu da ikinci hediyesi. Bu da 3 eurodan 1,5 euroya düşmüş. Diyor ki you look awesome today. Bugün çok iyi görünüyorsun diyor. Şöyle bir de bantlayayım şöyle. Tamam. Hadi gidebiliriz. Dünya üzerindeki tek zaafım kıyafetler arkadaşlar. Ama Yasin kıyafet aldırmıyor bu arada. Amma da zayıflamışım ha. Neyse bunu alma. Bir alışverişe girdim. İndirim inanılmaz. 15 euro diyor elbise.
Tamam da İlknur, birkaç hafta sonra ev yaptıracağız. Her kuruş önemli.
Bana ne? 15 euro ile ev yaptıramazsın zaten.
Tam da olsun. Ben her şeye dikkat ederim.
Vallahi bana ne?
Çorabım yırtık benim resmen ya.
Aldırmadı hiçbir şey bana.
<laughs> Vay vay.
Şimdi ben buraya gireceğim. Güzel bir şey görürsem alırım.
Almayacağım.
Evet. Benim tek hobim var. O da güzel giyinmek. Burası da buranın ucuzluk mağazası. Yani ucuza kıyafetleri bulabildiğiniz bir yer. Çok uygun da değil eskisi gibi. Eskiden evet uygun olabilir ama fiyat performansa bakarsanız aslında o kadar da uygun bir yer değil. Ben buradan alışveriş yapmıyorum. Ve spor kıyafetidir, işte tırnak, kirpiktir, işte çocuklara pijamadır. Öyle şeyler alıyorum ama kendim için pek bir şey aldığım söylenemez. Mesela şöyle, bunun fiyatı neymiş? Nerede yazıyor ya fiyatı? Uzun zamandır gelmeyince 7 euroymuş bu. Yani çok da uygun değil. H&M'in indirimini kovalarsan zaten orada da bulabilirsin. Şöyle.
Güzel şeyler var ama. Yani böyle biraz modayı takip eden ama ucuza alabileceğiniz bir yer. Ama giy at şeklinde. Giyeceksiniz, atacaksınız. O mantık buradaki. Ben de öyle bir şey yapmayı hiç sevmediğim için, ben atmama huyum olduğu için ben de iyi para verip iyi alışveriş yapıp mantıklı alışveriş yapıp atmama taraftarıyım. O yüzden de burası bana pek uygun bir yer değil. Hem aile sermayesini eritiyor. Yasin'e iki çift çorap aldım ben de.
Vallahi ya.
Yıllar sonra ilk kez Yasin'e çorap aldım arkadaşlar.
Yani 11. daire alması gerekiyordu ha.
Evet anne sen olmadı şimdi şu. Neyse Yasin evlendik evleneli babasından çorap giyiyor.
Şimdi 11. dairenin
Babamdan çorapları toplayıp geliyor. Bu yıl ilk defa çorap aldım kocama. İşte diyorsunuz ya nasıl ev yaptırıyorsunuz İlknur abla falan diye.
acıkıyor.
İşte ondan bundan toplayarak ondan çorap topluyoruz.
He.
<laughs> Bundan ekmek alıyoruz. Saklama kabını arkadaşlara götürüyoruz. Oradan bir şeyler yiyip içiyoruz. Öyle öyle geçinip gidiyoruz işte.
Dede. Dedesi. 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 Hani dede? İsa. Dede.
Dede. Dede.
Dede. Bak bakıyor dedesine. Biliyor ki dedesini falan tanıyorum. Dede. Hani dede? Al Hasan. Hasan al. Hasan deyince bir tuhafıma gidiyor benim biliyor musun babana? Hiç ismini söylemiyorum ya.
Dede. Dede. Dede.
Adımı mı unuttu?
Nesip ablagile geldik.
Şey yapıyor.
Ha?
Ne, televizyon yapıyor.
Alo Nesip abla.
Yavaş.
4, 2, 1.
Şu donu, altı donu giydim tamam.
Sofranın başına geçti. Nesip ablanın efsane turşularından yiyor.
Evet. Vallahi çok güzel.
Bu neydi Nesip abla? Bu pazının sapı. Çok güzele benziyor.
Şekerpare.
Bu ne abla?
İçinde ceviz var.
Ay çok güzel.
Al.
Ben de eskiden yapardım.
Evet.
Koyayım sana.
Annem
Nesibe.
Ben irmik var mı?
yemekten önce
Bu başka tarif.
Ben irmikli tatlılara bayılıyorum.
Nesibe bana sen yemekten önce koy. Çünkü onun sonra yemekten sonra yersem
Cevizli mi sade mi?
çeksen annem bir şey anlatıyor.
fark etmez. Yemekten sonra yersem ben yani artık doymak bilmiyorum. Bir şey oluyor yani.
Tamam o zaman. Kaç tane katayım?
Abla bu tapırlara
Ne kadar kral bir kadın. Herkes şey yapıyor sana.
şöyle. Oo.
Öyle mi zaten?
Çok güzele benziyor abla. Eline sağlık.
Şimdi katayım mı?
Musa da bir gün evvel geldi. Nesip ablagilde uyudu dedesiyle birlikte.
Al.
Markete gidip şunu aldırmış kendisine.
Ceviz
Allah'ım ya.
Bunu normal tarifimden değil bu.
Hı. Nesip abla o tarif defterini bir gün bana da şey yap. Kopyalayayım ben onu diye.
Bak kaç tane katıyı?
Şey adam var ya ölmüş la.
3.
İlknur. Şey adam ölmüş ya.
Bir de
Şey var ya.
Şekerpare çok güzel oluyor İlknur.
1 milyon Mehmet var ya.
Acaba bu şekerpare gibi değil bu.
Hatırlıyor musun adamı?
Biraz
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi, böyle şişman
kurabiye tatlı tarzında.
Evet.
adam vardı.
Evet.
Ölmüş adam ya.
Bunu
Ha.
Çok sempatik adam da. Değil mi?
ilk defa yaptım.
Niye ölmüş?
Hiç her zaman yaptığım tarif.
Kalp krizi geçirmiş.
Yarmalı çorbamız. Nesip abla da çok güzel yapmış gerçekten.
Ayıp ediyorsunuz.
Bak tabii ki diyor. Ayıp edin bana.
Allah bilir.
İçine bir de yağ eritti.
Ben geldim mi sözümü getiririm. Şimdi oturayım.
He bak şimdi bak sözün geçiyor, geçirebiliyorum diyor.
Oo. Oo. Öyle mis.
Bak Ayşe bak ne var biliyor musun?
Diyetteydik. Ben 4 tane şu tatlıdan yedim.
Ben de 4 tane yedim aynen, ben de 4 tane.
Tam 4 tane. O kadar güzel olmuş ki. Şöyle samimi bir ortam. Meyve var. Şu bizim Hollanda'da çok meşhur. Stroopwafel diye geçiyor. Stroopwafel işte envai çeşit ıvır zıvır var. Yasin'in favorisi şu. Benim favorim bu.
Tabak güzelmiş ha.
Hı?
Meyve tabağı güzelmiş.
Nereden aldın Nesip abla bu tabağı? Bambu. Bambu mu oluyordu bu?
Action.
Çok güzel. Nesip ablanın bu makinasıyla kahve yapacağız. Bu makine gerçekten güzel kahve yapıyor almak isteyenler için. Sen memnun musun Nesip abla?
Evet.
Şimdi bir fal bakalım. Annem bana baksın, ben sizinkine bakayım. Hiç anlamıyorum ama bu işlerde.
Türk kahvelerimiz hazır. Türk kahveleri her şey var, her şey var burada. Çitlek, tatlı, çikolata, çekirdek, muz, kivi, portakal, mandalin, börek, çay, içecek.
Bu var ya.
<laughs> Hepsi var, hepsi var arkadaşlar, hepsi, hepsi, hepsi.
Yasin Devlet Bahçeli gibi bisküvit bisküvit.
Çok güzel olmuş.
Ye oğlum ye. Dedi biz Türksüz şey,
Ya annesini niye seçsin Allah'ını
Flop mu?
fal.
Tradisi.
seversen.
Evet.
Çevir, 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 çevir.
Çevir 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 çevir. Koy şimdi.
Dur açma. Bu da tam aptallık yapalım.
Hı. Tamam.
Suyunu çeksin. Şey sıcağı.
Aynen.
Nesapların altın yüzü.
Allah belanızı.
Kıskananlar çatlasın. Altın yüzük burada.
Allah bir ver yüzümü.
Evet.
My God.
Kapat. Evet İlknur. Suratsız İlknur. Biraz gül ya, bu ne?
Ya dur bir be.
Evet tamam.
Bakıyorum şu ciddi bir iş var burada.
Tamam hadi. Bak hadi.
Benim falım değil mi? Arkada İsa'nın her zamanki sesi.
Yasin bak, büyük projemizin ardından bir büyük proje daha geliyor.
Evet. Evet. Allah Allah.
Evet.
Hı.
Sonra 3 küçük proje daha.
Ha,
Tamam.
Yani biz bu daha bizim var ya, bu büyük proje ev.
sakin. Uyumak istiyor ama yerini istiyor.
Bak Yasin bak.
Hı.
Şu villa bak.
Yerini istiyor.
Bu da havuzu.
Odasını istiyor,
Görüyor
Hı.
kokusunu istiyor.
musun? Sen bana bakacaksın. Bak buraya.
Abu kekis kekis.
Hı.
Bak bu evimiz, bu da havuzu. Bak daha 1, 2, 3, 4, 5 tane proje var daha. Oho, biz çok uğraşacağız daha.
Çocuk mu ya da?
Ne çocuğu? Çocuk istemem ben.
Yok.
Yasin bak nazar var bak.
Bakalım dur bekle şurada çekelim.
Bak nazar var. İki tane. Arkadaşlar bak şu bizim evimiz yukarıdan baktığınızda. Şu da evimizin işte bahçesi diyeyim. Bak şurada bak göz var, görüyor musunuz? Şu.
Yılan var, yılan görmüyor musun?
Şu.
Bak kıvrılıyor işte yılan.
Nilo'yu açsana biraz.
Şu göz.
Yok yandaki de yılan bak.
Şu mu?
Bak kardeşim
Yok yok. Sol uzun şey.
Şu.
Nilo'ya aç.
Şu.
Gözün yandaki, gözün yandaki. Sağ taraftaki ha.
Şunlar.
Yok yok uzun şey. Gözün yandaki ver bak.
Nilola, Nilola,
Çitle bana ver.
Al.
Nilola, Nilola.
Çitlekte şey var arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Şu bak. Anam çizdim. Şu. Yılanı çizdim bak gördün mü?
Nilola.
Yani daha temiz görünüyor. Planlarımızı yapacağız. Bir dilek tut.
Nilola'yı aç.
Tuttum.
Tamam. Bence Musa açtıktan sonra ağlamaya başladı.
Söyleyeyim mi dileğimi? Dileğimi söyleyeyim mi?
Bak. Musa biraz bekle.
Dileğimi söyleyeceğim mi?
Söylemeyeceksin tabii.
Dilek ya.
Dileğin hemen gerçekleşiyor. Hatta iki dilek dilemişsin.
Tamam.
Bence kat karşı bunu hiç sevmiyorum.
<laughs> İkisi de birleşti.
Bir tane yaptıydım ama.
Tamam, aklında demek ki seçemedin.
Yo, direkt aklıma bir tane şey geldi. Sen de biliyorsun ne olduğunu zaten.
Hı hı.
Üçüncü.
Yo, üçün çocuk değil ya.
Aa, bak.
Vergiden muaf alacak.
<laughs> Bu da arkadaşlar
Uuu, göze bak.
Ne gözü kız?
abo.
Göz bence bu.
Zeynel abi hayır ya. O nasıl göz öyle ya?
Kimde la?
Tak diye hemen göz var orada senin şeyinde ha, sana söyleyeyim abo.
Sen ne anlıyorsun la? İlknur bak.
Yo ben de gördüm direkt ha.
Allah Allah.
He.
Bunu kapat bak. Dolu laf diye yorumladım ama.
Ha.
Annem de eskilerden, annem de eskilerden arkadaşlar.
Biraz tilkiye benziyor değil mi?
Türk tilkiye mi?
Ha.
Valla ben bunu bir insana benzettim.
Şey yani insan olarak tilki suratlı birine benziyor demek istedim.
Tilki bir gibi diyor yani. Tilki suratlı bir. Düşün Zeynel abi. Tilki suratlı.
Şöyle üçgen gibi surat bak şöyle.
Kesin aklına biri geliyordur ha.
Kim geldi ki?
Tilki suratlı.
Bak.
Ben kimim?
Vallahi şu görüntüye bak. Tövbe tövbe. Sen sırt üstü yatıyorsun. Hani mekik çekmek isteriz de şöyle kafanı kaldırırsın ya. Ama bak üstünde de bir ağırlık taşıyorsun. Sırtın yere yatmış. Böyle üstünde de bak bak bak. Şu Zeynel abi anne bak şu yer, şu sırtı Zeynel abinin bak.
Gel. Hmm.
Şu kollarıyla yukarıdan bir şey tutuyor bak. Görüyor musun?
Hmm. Evet.
Ayakları da havada. Ne bu biliyor musun?
Vallahi biliyorum uykusuz bir şeye ben.
12'si İsa hiç durmadı. Şimdi toplanıyoruz. Göç kalkıyor evden. Bak halen de çizgi filme bakacağım diye uğraşıyor. Bu sesi özlüyorum diyordunuz ya, alın size. Güzel bir günü daha bitirdik. Herkesin elinde bir malzeme. Nereye gitsek bu beşiği taşıyoruz yatağa İsa'nın. Ancak bugün uyumak istemedi. Yine İsa'nın eşyaları ve saklama kabı.
Mehtapların tatlısı.
<laughs> Hadi bay bay. Gecenin kaçı şimdi arkadaşlar gecenin?
Gece bir böyle bir şey oldu.
Gecenin 1:30. Zeynel abi babam sığmadığı için Zeynel abi Hollanda'dan kalktı geldi babamı getirdi. Tabii ki biraz kaçamak yaptılar babamla, şimdi de bu onu ne denir? Uykusunu açsın mı?
Bilmiyorum valla. Karnını açacak, karnını açacak.
Açsın diye. <laughs> Evet,
Ayıktıracak.
Açacak.
ayıktırması için.
Karnına kahve karıştırıyor.
Bilerek kahveyle inceltmeye çalışıyor.
Ay.
<laughs>
Evet.
Suyu versene.